Merhaba sevgili dostlarım. Ben Murat Kutlay. TRAMAY, Türkiye Trafik Kazası Mağdurlarına Yardım ve Trafik Bilincini Yaygınlaşma Derneği Genel Başkanıyım. Bilindiği gibi her yıl iki ila sekiz Mayıs tarihleri arasında tüm Türkiye'de ve tüm dünyada Trafik Haftası kutlanmaktadır. Trafik canavarı binlerce insanı yaşamdan koparmaya ve sakat bırakmaya ve aileleri keder içerisinde bırakmaya devam etmektedir. Tabii ki trafik haftasını kutlamamızdaki maksadımız trafik kazalarının ağır neticelerine dikkat çekerek trafik kurallarına uyulması için bilinçlendirme amaçlamaktadır. Bilindiği üzere Türkiye'de her yıl beş bin insanımız trafik kazalarından vefat etmekte ve yine ortalama her yıl iki milyona yakın insanımız da kazaların neticesinde ağır yaralanmakta ve sakat kalmaktadır. Bilmenizi isterim ki trafik kurallarına uyulduğunda trafik kazalarının aslında bir kader olmadığı açık ve net olarak görülecektir. Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki insanların en hayırlısı insanlara faydası olandır. Bizler de TRAMAY Derneği olarak bu sorumluluğu üzerimize aldık ve sizlerden de trafik kurallarına azami uyarak bu sorumluluğu paylaşmanızı şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına rica ederim. Trafik kurallarına uymak bir sorumluluktur. Çünkü uyulan her bir trafik kurallarının bir nedeni ve uyulmayan her bir trafik kurallarının da bir bedeli vardır. Trafikte küçük hata yoktur. Bunu asla unutmayın. Trafikte küçük hata yoktur. TRAMAY Derneği Genel Başkanı olarak kazasız, sağlıklı, iyi günler, esenlikler diliyorum.